Merhaba sevgili YouTube ailem. Şey yapıyorum ki ben de kendime hayretler içerisinde bakıyorum. Ama artık çok sıkıldım ve ne yapıyorum? Şöyle göstereyim. Saçlarımı boyuyorum. Hangi renk boya aldım? 877 tarçın bakır ve 7'ye 5 açık kumral aldım. Şimdi Uğur bunları karıştırıyor. Bakalım ikisinden nasıl bir renk ortaya çıkacak. Biz de heyecanla bekliyoruz. Gerçekten bu benim için çok radikal bir karar oldu. 6 senedir saç rengim aynı şekilde, kendi doğal rengimi kullanıyorum. Çok da sıkıldığımı fark ettim. Ya kestirecektim ya boyayacaktım. O yüzden bugün şöyle bir saç boyama videosuyla karşınıza gelmek istedim. Şunların renklerin güzelliğine bakar mısınız? Evet, şöyle. Dediğim gibi 14'e ya da 12'ye aldım. Diğer büyük kalıplar, büyük kutulardan hiçbir farkı yokmuş. Diğerlerine çok fazla para ödemeyin. Siz de bunlardan alın. Ben de şimdi kullanacağım, bakacağım. Nasıl, ne şekilde yararlı, faydalı, etkili, onları hepsini sizinle paylaşıyor olacağım. Şöyle boyamızı hazırlıyoruz. Güzel sık, saçım uzun biliyorsun, kalmaz sonra. Sen o yüzden birazcık sıkabildiğin kadar çok sık. Şöyle bir kabın içerisine koyuyoruz biz. Çünkü diğer büyüklerdeki o çalkalama karıştırma şişesi var ya, bunlarda o yok.
Üçünün de renkleri farklı mı bunların?
Hayır, numaraları mı farklı yoksa? Bir saniye. 877, 877.
Ha.
Aslında aynı olması lazım. Neden üçü de farklı tonlarda?
Demek ki durdukça açıldı.
Aa, sıktığın zaman turuncu muydu?
Hmm.
İnanmıyorum. Aşkım bak şuralar falan hep duruyor. Bunu iyice sık.
Yoksa annemin saçında kalmaz.
Kesin. Bulduğunuz herhangi bir materyal yardımı ile 3 boyayı ve oksidanları karıştırma işlemine başladık. Çok rahatsız edici bir kokusu var.
Çocuklar uzak durun.
Çocuklar evet uzak durun, gözlerim yandı. Sizin de gözleriniz yanar. Renk, aa böyle turuncu olmayayım. Havuç gibi.
Öyle olacak zaten.
Bu kadar turuncu olacağını zannetmiyorum ya. Benim saçım bir de şu an kendi saç rengim.
Elçin Sangu gibi değil mi?
Nasıl? Yok, Elçin Sangu gibi değil de bu biraz daha
Elçin Sangu.
Bir keresinde boyatmıştın Sude ablamın yanında, hatırlamıyor musun?
karamel tonlarında. Yok anneciğim, o farklıydı.
Hem de pembe değil mi?
Hayır, pembe değil. Yine Uğur'un eski bir tişörtünü giydim.
Mahvolacak boya falan dökülürse Uğur'unki bozulur, Uğur'unkine dökülse <laughs> falan diye Uğur'un eski bir tişörtünü giydim. Şimdi size bir püf nokta söylemek istiyorum. Şimdi biz boyaya başlamadan önce şöyle boya olabilecek her tarafıma ne süreceğim göstereyim hemen size. Vazelin. Yüzünüzün, kulaklarınız, boynunuz boya olabilme ihtimali olan her yere lütfen şöyle vazelini bir güzel sürün. Çünkü buralara boya gelse bile boyama işlemi bittikten sonra duşta buraları şöyle yaptığınız zaman çok çabuk çıkacak. Artı baktınız çıkmadı. Sigara kullanan biri varsa onun külünü de şu şekilde çıkmayan yerlerinizi ovalayarak yedirebilirsiniz. Bu da burada kalan boyaların gitmesini sağlıyor. Bilginiz olsun. Herhangi bir krem de sürebilirsiniz. Ben şu an vazelin süreceğim buralara. O yüzden boya vesaire kalmasını istemiyorum yüzümde. Tamamdır. Kendimizi korumaya aldık. Şimdi saçımı Uğur boyayacak. Hadi bismillah diyoruz. Şöyle bakın, kendi rengini görmenizi istiyorum son kez. Ha, bir püf noktası daha. 3 gündür saçımı yıkamıyorum. Neden? Çünkü kirli saça boya daha güzel tutuyor. Bakın. Bu benim kendi saç rengim. Ve haydi bismillah diyelim, başlayalım. Diyorum.
Nerelerden başlayacağım?
Bak şimdi. Dipler kendi rengim. Şu uçlarda çok az boya var. O yüzden 35 dakika buram kalacak. 15 dakikada boya olan taraf kalacak. O yüzden diplerden başlıyoruz. Uğur lütfen az az kullanmaya gayret et. Yoksa boya yetmeyecek. Şimdi ben bir tane daha eldiven aldım. Uğur'a destek olacağım biraz yaparken.
Bunların eldiveni var. Onları taksana.
Onların eldiveni boya geçiriyor ve ben tırnaklarımın siyah olmasını istemem.
Benimki şey olacak.
Sen erkeksin, bir şey olmaz.
Oje sürmüş olacağım yani.
Ne ojesi ya, hadi. Bir saniye. Tarak getirmiş olmam gerekiyordu.
Ha burada arkada.
Şöyle yapalım mı? Boyayı bana ver, ben kendim devam edeyim. Ama elindeki boyalar ziyan olmasın. Eldivenindeki sür saçıma. Sür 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 sür. Bak şöyle dur. Öyle. <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> İntikam alıyor resmen. Böyle bir turuncu olmaz değil mi? Havuç gibi. Babam beni evlatlıktan reddediyormuş.
Ana bakayım saçına.
Aşkım sür şuraya. Aşkım sür şuraya.
Ana bakayım saçına.
Bak saçımı karıştırmadan sür ki.
Ana bakayım saçına.
Saçımı karıştırmadan sür ki.
Şş, oturun.
Çocuklar çok kötü kokuyor, gelmeyin buraya.
Tamam anne.
Aşkım sür. Bak lütfen boyayı çok dikkatli kullan. Boya az var. 3 paket aldım ama çok az geldi gözüme. Korkmaya başladım şimdiden. Ya bak diplerine süreceksin. Böyle burasına değil. Şuralarına süreceksin sen. Evet tamam, süper, bırak. Ben gerisini devam edeceğim işte. Bak diplerine sürdük değil mi? Şimdi bunu bu tarafa geri koyuyorum.
Oğlum patır kütür atma lan saçlarını.
Lan lan konuşma, video çekiyorum.
Kesersin.
Getir. Bu tarafımız tamam. Yüzümüze biraz renk gelsin. Sıkıldım ya. Ben derken de havuç gibi olmuyor şimdi. Dı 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 dım dın dın dı dın.
Ne ya dı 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 dı.
<laughs> Dın dı dın dı dın.
Allah Allah.
Aşkım hayır bak ya, bak nerelere sürüyorsun aşkım? Ben sana açıyorum, sen gidip arkalara sürüyorsun.
Saçlarını salladığın zaman o boyalar uçuyor biliyorsun değil mi? Duvarlara falan gidiyor.
Ucunda boya yok şu anda. Şu bak açtığım yere süreceksin bak şuraya. Evet. Heh, süper. Bak yapman gereken şu.
Babamın işinden göremiyor değil mi?
Ay. Saç uzunken siz boyamaya kalkmayın, gidin kuaföre verin parayı boyasın. Gerçi uzun saça da boyamaya ne kadar alır Allah bilir.
Var yani oralarda.
Var derken?
Yani boya var yani.
Ha. Bak şöyle bak. Açıp açıp bak şöyle. Var mı diye bak şöyle. Şu aşağılara.
Boyalı oralar ya.
O zaman sen o kalanı kafamın hepsini alayım ben onu. Kafamın hepsini bu.
Bir de kaşlarını
Kaşlarımın kenarındaki minicik bile yeter. Kaşlarım küçücük zaten. Saate bakar mısın? 30 dakika sonra yıkama işlemini uygulayacağım.
4'ü 5 geçiyor.
4'ü 5 geçiyor şu anda. 4.35'te yıkayacağız. Ama saçımı çok yaptı. Baktık çok kötü oldu. Vururuz bir kumrala sıfıra. <laughs> Vururuz sıfıra direkt, olur mu? 3 numara. <laughs>
<laughs>
Ya!
Gitti kaşlarını.
Ne? Hay hay kaşları şeyle elimizde olmaz.
Kaşlarını alayım. Tamam ben gideyim.
Çubukla. Kulak çubuğu çöpü yok değil mi bizde? Aşkım şuralardan çok şüpheliyim bak açtığım yerden.
Ya. Yok oralar boyalı boyalı.
Açtığım yerden.
Tamam ben çıkarttım elimden.
Şimdi gel gel gidemezsin gel. Islak mendil al gel. Aşkım ıslak mendil al gel lütfen. Şimdi bir ıslak mendille şu olan yerleri boynumu falan bir silelim.
Ne diyorsun söyle şimdi.
Şimdi ıslak mendille şöyle şuralarımı, boynumu falan. Ama ya şuralarda sanki kalmış gibi hissediyorum ya.
Ya yok yok.
Göremediğim için arkamı kalmış gibi hissediyorum. Ay tüm kıyafetlerimi haki almam lazım. Bu renge haki gider. Mavi, haki.
Acaba burası sil sil bitmez ki orası.
Aşkım sil sen boynumu. Sil orayı.
Şu.
Ne ya? Orada da mı? <gasps> Saçlar uzun ya, savrula savrula her yere gitmiş vallahi.
Sen ne yapıyorsun ya?
İstem dışı bunlar.
Sana diyorum sallama diye. Şey gibi sallıyorsun.
Jilet vurmuş gibi şuna bak. Ne yapayım? Baksana koluma. Ay çok heyecan yaptım. Nasıl bir şey olacak? Ay inşallah boyalı yer, boyasız yer kalmamıştır. Oo aşkım çok fena bu. Sağ tarafına bak. Yani şurasına bak. İçine, kolumun içine. Bak şuraya. Ay inşallah bu renk hemen akmaz ya. Gerçi ikinci boyamaya tam tutacaktır bu. Tabi istediğim renk olduysa. Yoksa direkt kumrala boyarım. Şura. Turuncu tırnakların olmamış değil mi? Açık renk ya. O yüzden olmadı.
Ne olmamış ha?
Bakayım. Bakayım. Duş alırsın şimdi sen de. Sigara külü, sigara içmiyoruz ki. Sigara içen biri yok mu? Kül olsa falan. Komşularımızdan kül dilenin.
Tamam ben gidiyorum.
Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Git karşı komşudan kül iste. Şimdi kaşlarımı da boyayacağım. Çünkü ben bu olaydan nefret ederim. Platin sarısı olup saçları simsiyah gezenler falan. Ya yapmayın gözünü seveyim. Gidin kaşlarınızı açtırın. İğrenç bir durum. Bir şey yapacaktım ben. Aman tanrım. Aşkım oraları da sil. Oralar da mahvolur. Oraları da sil. Şimdi şu kadarcık kaldı. Bakın 3 kutu boyadan kalan bu. Bu kalanlarla da miniklerle de şimdi kaşımı boyayacağım. Ama kaşımı nasıl boyayacağımı bilmiyorum. Çünkü kulak çöpüyle boyamam gerekiyor normalde ama kulak çöpüm yok. Kendimi de boyamak istemiyorum. Şöyle yapalım. Aşkım bir şey isteyeceğim senden. Gel şu fazlalıkları, kaşımın yanındaki fazlalıkları al.
Neyle alayım?
Peçeteyle. Kaşıma dokundurmadan kaşımın yanındaki fazlalıkları al. Gel. Hadi. Oo çok yaktı aşkım hadi. Çabuk. Aşırı yakıyor çabuk. Kaşımı aldırdım o yüzden çok yaktı. Altındaki ve üstündekileri. Tipe bak. Altını çok yaktı o kaşımın. Evet altını da. Of çok yaktı kaşımı ya.
Ama sen anne üstün başı.
Farkındayım. Ananın havuç gibi olduğunu sen farkında mısın?
Yok. Ben de şok oldum.
Ne için?
Turuncu olduğun için.
Yiğit Kadir şok olmuş arkadaşlar.
Anne.
Efendim.
Üstün mahvolmuş.
Üstüm mahvolmuş.
Anne bu yırtık.
Bu telefon. Arkadaşlar şimdi boyama işlemi tamam. Evet. Şimdi saçımı yıkadım geldim. Nasıl bir renk oldu beraber bakalım mı? Hadi bakalım. Kaşlarımdan şöyle bir ipucu vereyim aslında. Şöyle kaşlarım bu şekilde. Şimdi açıyorum. Açıyorum. Yiğit Kadir heyecanla ve merakla bekliyor nasıl oldu diye. Açıyorum. Islak. Islak olduğu için de koyu gözün görünüyor. Yiğit'ciğim ışığı açar mısın?
Görünüyor bak anne, görünüyor.
Işığı açar mısın bir tane? Evet. Aç anneciğim ışığı. Niye böyle gösteriyor ya?
Çok da güzel olmuş.
Dur bakalım. Şey olmadı ya. Görüntü olmadı. Dur bakalım. Görüntü olmadı. Neden? Çünkü görünmüyor. Şöyle balkona çıkacağım. Balkonda güneş ışığında göstereceğim. Şu anda ama karanlık oldu o da. Telefon.
Anne
Gerçekten hep telefon azizliğine uğruyorum. Oo. Bu saçı bir maşalı görün o zaman. He? Bu saçı bir maşalı görelim o zaman. Ne dersin? Şöyle. O çok güzel bir renk olmuş. Beğendim.
kahverengiye benziyor.
Kahverengi ama bakır. Bak görüyor musun?
Bak.
Yıkadıkça açılır bu.
Şuralı anne bak. Şuralara turuncu, şuralara kahverengi.
Dibinden bakalım. Şöyle dur bakalım. Bak dibi daha çabuk kuruduğu için bak dibinden belli, görüyor musun? Evet, çok güzel bir renk olmuş. Sevdim.
Kuruyunca bana haber ver. Tamam mı?
Ben yarın buna bir maşa yapayım. Bu videoyu maşalı haliyle bitireyim. Size de öyle bir göstereyim bunu. Ve gerçekten hep bu telefonun azizliğine uğruyorum. Hep ışığın azizliğine uğruyorum. Şöyle bakın lütfen. Ben sevdim. Bir değişiklik oldu. Güzel oldu. İyi de oldu. Sizinle yarın fön halinde paylaşacağım. Bakalım siz de beğenecek misiniz? Umarım beğenmişsinizdir. Evet, saçımı yıkadım, kuruttum. Ufak da bir maşa yaptım şöyle. Sadece görün rengi diye. Son hali şu şekilde. Videonun başında söylemiş olduğum renkleri karıştırdım. Ortaya çıkan renk budur. Umuyorum beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Eşim de çok beğendi. Bakalım gözüm alışana kadar devam edeceğim. Alışmazsa direkt bir kumrala vurmayı düşünüyorum. Ama şu anda gerçekten sevdim. En azından bir değişiklik oldu. İki rengi karıştırınca ortaya çıkan renk de budur. Hoşça kalın, takipte kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.